Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mad Games Tycoon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en sonki bölümümüzde ne yapmıştık? Labirent 3'te Puzzle 2'yi çıkartmıştık ve onun ardından devam oyunu olarak 3'ü yeniden çıkartmıştık arkadaşlar. Labirent 3'te Puzzle bizi taşıyordu ve en son ne yapıyorduk? Eğitim işine girişmiştik. Kalite güvence ofisimiz vardı. Kendi oyunumuzu kendimiz üretip fena para kazanmıştık. Hatta direkt videonun başlığı. Eğer izlemediyseniz kesinlikle 4. bölümü izleyin. Ve arkadaşlar o zaman isterseniz hemen bu bölüme de başlayalım bakalım. Evet abi, en son ne yapıyormuşuz? Başka birisinin oyununu yapıyorduk. Aynen. Okey abi, başlattım. Heh. Şimdi şurada programlama çalıştırıyorduk bu elemanları. Bunlar bir gelişsin programlamada. Bakalım. Ha bu bak. Bu iyi gelişmiş aynen. Hadi abi siz şu oynanışı bir geliştirin hemen. Okey. Doku tabanlı renderer. Fena özellikler geldi arkadaşlar. Evet. İyi para kazanmamız gerekecek. Labirent 3'te Puzzle 3'ten de iyi para kazandık. Evet, oyun motorumuz satılıyor. Çok güzel. 23 milyon dolarımız var. Bu bizi bayağı idare eder. Ama şu Big Worms'un hemen bitmesi lazım ya. Oradan iyi para kazanacağız çünkü biz. Katari 2600. Okey. Aslında çok büyük hata yaptık arkadaşlar ya. Üf, biz niye el alemin oyununu yapıyoruz ki aga? Çok sıkıntı. Ha, bu eleman aynen programlamayı bitirdi. Abi iyi bir çalışan var mı? Programlaması 57. Tamam. Hocam seni biz alalım. Oyun tasarımın iyiymiş. O yüzden seni şimdilik şuraya bir atalım abi. Ha tamam, oynanışı geliştirmiş bu. Hataları düzelt o zaman sen. Okey abi. Zaten şu oyun bir çıksın. Abi küçük standta. Ha bir dakika, o zaman orta boy standta yapalım. Şu Big Worms'u da tanıtalım. Okey, 13.000 tane de hayran geldi. Abi seri üretim sözleşmesi de yapalım da gelirimiz arkadaşlar biliyorsunuz sıkıntı yoksa. Üret abi, üret üret üret. Üretim sözleşmesinden de en azından hiç değilse zararımızı karşılarız. Hadi abi. Şu eleman aynen hızını fulllesin arkadaşlar. Direkt şu araştırma ofisine atacağım onu. Eğitim işi bizi kurtaracak olan iş arkadaşlar. Bakın bu elemanı da geliştireceğiz. Şunlar gelişsin. Hemen bu elemanı da oraya atacağız. Müthiş kar ettik. Labirent 3'te Puzzle 3. Muazzam kar ettik ama artık bize aylık olarak düzenli kar ettirecek bir oyunumuz yok. O yüzden çok seri bir şekilde şu oyunun çıkması lazım. Ama oyun bayağı kötü oldu ya.
Evet, grafik bitmiş. Hataları sıfırladık. Güzel. Şu eleman hızını ve çalışkanlığını fulllesin abi. Ondan sonra onu artık eğitimden çıkartacağız. Hadi. Olmadı bu adamı da geliştiririz ya. Şurada çalışanı. Okey abi. Adam valla bakın arkadaşlar, şu Harman Balboa tek başına kaç tane araştırmayı bitirdi. Evet, izometrik 2D oyunu da yaptı. Doku tabanlı render'ı yapıyor. Gayet güzel. Hadi abi şu oyunu artık bir bitirelim. Gözünüzü seveyim ya. Hadi. 16 bit müzik. Bitti, bitecek. Evet, Big Worms'u yaptık. Umarım %54'ün falan üstünde olur. Evet. Şimdi yayınlamak istiyoruz. Yüzde kaç? Oo arkadaşlar. <laughs> %88. Evet, 1.17 milyon dolar kar ettik. Müthiş. Müthiş, güzel. Karımızı ettik arkadaşlar. Ne geldi? İnteraktif film. O zaman ne diyorsunuz? Lisans alıp interaktif film yapalım bakalım. Ha, şu eleman tamam artık sen tamam, hadi onu da fulle. Sen abi bir lisans alalım arkadaşlar. Film için bir lisans alalım. Ama çok da iyi bir lisans yokmuş. Şu güzelmiş de. Arkadaşlar o zaman şuraya bizim çalışan atmamız lazım. Programlamacı. Gelin abi. Hızlı bir şekilde bitirmesi lazım şu doku tabanlı renderer'ı. Güzel abicim. Siz de hemen iş sözleşmesi şunları yapın hemen. İyi para kazanırız. Evet, fullledi, fullleyecek. Hadi. Tamam. He, bu daha da ileri gitmiyor galiba. Tamam o zaman hocam biz seni şuraya atalım. Heh. Şu elemanı şimdi eğitime atalım bakalım. Bu Manfred Stalens. Heh, aynen. Siz ikiniz de programlamacı olacaksınız. Evet, programlama zaten müthiş hızlanacak. Araştırma. Hadi abi. Şu grafikerleri, sesçileri falan da geliştirmek lazım arkadaşlar ya. İyi, en azından şu iş sözleşmesiyle üretim sözleşmesi zararımızı karşıladı. Abi sen şu üretim sözleşmelerini yapmaya devam et. Hemen yeni oyun çıkartmamız lazım. İnteraktif film çıkartacağız. Kayıtlı konuşmalar. Güzel. Full özellik. Oyun motorumuzu güncelleyeceğiz. Abi sen şu koordinasyonu iptal et. Proje koordinasyonu yap. Şuraya ata hemen. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Yoksa Para açısından sıkıntı. Hadi abi. Kayıtlı konuşmalar artık bitirin ya. Evet, şu elemanlar bitirmek üzereler. Çok güzel, bitti. Abi hemen tür araştırıyorsun. Hemen tür araştırıyorsun. İnteraktif film. Sen de yeni oyun motoru oluşturuyorsun. Abicim ne biliyor musun? Unreal, bir dakika bir dakika. Şöyle yazacağız. Unreal Engine film. Aynen, optimize edildi. Abi yapma. O şeyi araştırmadan yapamıyoruz değil mi? Of ya. Arkadaşlar o zaman şunun hemen bitmesini bekleyeceğiz. Bitirdiniz mi? Çalışanlarımız çok iyi olacak en azından. Hadi abi şu interaktif filmi hemen yapmanız lazım. Aynen, hareket yakalama da işte hareket yakalamayı yapmamız zor. Okey, şimdi sen yeni motor oluştur. Arkadaşlar diyeceğiz ki Unreal Engine film dedik. Aynen, optimize değil, interaktif film. Aynen, özellikler full aga. Full özellik oyun motorumuz çıkacak. Kar paylaşımı %30 alacağız. İnteraktif film neticede en pahalı tür. Geliştir abicim sen hemen şunu. Sen de koordinasyonu şuraya ata. Hocam siz de hemen şu grafik mrafik bunları araştıracaksınız. Arayüz araştır. Önemli çünkü yeni yapacağımız oyun için. Bir de lisans bakalım bakalım. Lisans. Oo, aynen aynen. Tarzan. Tarzan'ın maceraları. Aga hemen al hemen. Tarzan'ın maceraları. Çok güzel. Tarzan'ın oyununu yapacağız. Müthiş. Belki videonun başlığı da çıkmış olabilir. O zaman oyunu bir yapalım bakalım. Ardından üretim sözleşmesini tamamlayamamışız. Neyse bir şey olmaz. Abi özellik yetecek mi ki? Katılmak istemiyoruz. Oyunumuz yok. Evet. Ne yaptın sen? Hızını geliştiriyorsun. Hızın gelişiyor mu? Gelişmiyor. Galiba seni maxladık. Aynen. O zaman sen de gel abi şuraya. Dur. Dur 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 dur. Senin programın 30, seninki 28.4. Seni işten çıkaralım. Aynen. Daha kaliteli adamlar eğitim ofisimizden geliyor. Abi iş sözleşmesi hemen yap. Üretim sözleşmesi varsa onu da yap. Aynen.
Abi çok güzel, adamlarımızı eğitiyoruz. Sen gelişiyor musun? Evet, senin de gelişimin durdu. Arkadaşlar o zaman şu elemanı da işten çıkaralım. Aynen, siz de hemen oyun mekanikleri araştırın abi. Heh. Abi dur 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 dur. Oto çalışmayı durdur. Heh. Arkadaşlar evet, oyun geliştir. Abi lisans. Lisans seç. The Adventures of Tarzan. Tarzan'ın maceralarını yapıyoruz abi. Ne kadar iyi bir şey ya. Aga Tarzan'ın maceraları yetişkin. Yani koskoca Tarzan aga. Yani The Adventures of Tarzan değil ya. Tarzan. Aynen, Tarzan'ın maceraları. Konuyu seç ama işte yok. Neyse bir şey olmaz. Fantastik. Alt konumuzda ne olsun? Alt konumuz olmasın. Fantastik. Ana türü seç. İnteraktif film tabii ki. Unreal Engine film diyeceğiz. Platform çıkartalım. Abi filmse bu birazcık grafik önemli. Hikaye çok önemli. Atmosfer ama arkadaşlar grafikleri biz zaten hallediyoruz. Oynanış çok geri kalıyor. O yüzden oynanış olsun. Oyun derinliği ve deneyimli oyuncu. Aynen abi. Tarzan'ın filmidir yani. Bu boru değil. Full dil, direkt full dil çıkartalım. Oynanış %50. Abi sesi %15'e çek hemen şöyle. Teknolojiyi de %20 yap. Grafik %15. Aynen şu şekilde yaptık. Abi hayır ya. Yine mi bir özellik eksik kalıyor? Arkadaşlar özellik hemen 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 özelliği araştırmamız lazım. Popülerken acilen çıkartmamız lazım bizim bu oyunu. Hadi abi. Şu A'yı araştır. Çabuk. Proje koordinasyonu yap. Çabuk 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 olun. Ya abi süre yetmeyecek. Sıkıntı o ya. Süre yetmeyecek. Süre yetmeyecek arkadaşlar. Sıkıntı. İnteraktif film. Popüler zaten. Hadi AA'yı yap. Tamam. Hemen oyun geliştir. Arkadaşlar lisans Adventures of Tarzan. Tarzan abi. AA boyutunda hedef piyasa yetişkin. Konu fantastik. Ana tür interaktif film. Motorlu bir şekilde yapacağız. Platform. Aynen. Aynen. Full dil çıkacak. Full özellik. Aynen. Yapıştır. Abicim sen hemen ne yapıyorsun biliyor musun?
Trendlik 100 olunca durdur. Aynen. Radyoda sen hemen şunu bir yap. Siz hemen abicim oynanışı geliştirin. Aynen, oynanışı da en azından fulllemişiz. Oynanışı iyi gelişecek. Hocam sen grafikleri geliştir. 3 tane sıkıntı ama neyse. Hocam sen de sesleri geliştir. Arkadaşlar bizim hemen şu araştırmalardan, aynen nerede yüksek çözünürlüklü doku. Araştır. Grafik, ses çok geliştirmemiz lazım. The Adventures of Tarzan. Hadi abi. Olabilecek en hızlı şekilde. Ha, kopya koruması geldi. Kopya korumasını hemen alalım şuradan. Kopya koruması. Aynen. Olmadı kötü kalitede çıkartacağız arkadaşlar. Çünkü interaktif film popüler Türken çıkartmamız lazım. Ha, araştırdın mı? Devam et. Yüksek detaylı 3D model. Yeni iş sözleşmesi umrumuzda mı değil. Abi iyi çalışan da yok. Tamam, okey. Ama grafiker alalım. Arkadaşlar grafiker alalım. Grafiker. Gel abi, siz şu grafikleri hızlandırın hiç değilse. Bu umrumuzda değil. Programlamada şu an gelişiyor hala bu arkadaş. Ama gelişimi durdu. Gelişimi durdu ya. Of, sıkıntı. Arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ha, tekrardan başladı gelişimi. Aynen geliştiriyor kendisini. Sıkıntı yok. Hadi abi. Çabuk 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 çabuk. Araştır araştır, devam et. Sinematik müzik. Tarzan filminin oyununu yapacağız ama işte Allah abi shader desteği geldi. Allah kahretsin işte, yetişmeyecek arkadaşlar. Gelen özelliklere bak. Bunlar olsa var ya öyle uçardı ki arkadaşlar bizim grafiklerimiz. Üf, bitirdi. Devam et. Profesyonel ses kayıtları. En azından full kalite çıkartalım. İnteraktif film umarım düşmez arkadaşlar negatif akıma. Negatif akıma düşerse harbiden büyük sıkıntı yani. Evet, grafik. Geliştir abicim hemen grafikleri. Sen şu koordinasyonunu şu oyuna yap. Sen de ha, animasyon araştırmana gerek yok. İptal et. Hareket yakalama arkadaşlar. Sonraki ofise geçip öyle hareket yakalama ofisi kurup onu da öyle yapacağız. Hadi abi. Güzel, güzel. Popülerlik arttı. Ama işte bak 2 hafta kalmış. Lütfen interaktif film negatif akıma düşmesin. Ha tamam. Tamam, sıkıntı yok. Akım bulmaca. Önemli değil.
Hadi ya, hadi. Üf, arkadaşlar 4 çalışanla da olmamaya başladı. Bayağı sıkıntı büyük yani. Küçük küçük şuraya bir tane daha oynanış ofisi atabiliriz. Oyun tasarımı ofisi atabiliriz aslında ya. Üf, bayağı sıkıntı. Üretim sözleşmesi yapalım. Yap abi sen hemen. Para gelsin hiç değilse. Orta boy standta abi The Adventures of Tarzan. Aynen. Arkadaşlar artık eğitime de para vermeyeceğim. Şuradan. Abi kursu iptal et. Şuradan kötü olan bir adamı çıkartalım aynen. Daha hızlı olması lazım. Hadi ya hadi. Bir oyunu yapmamız bir sene sürüyor arkadaşlar. Çok sıkıntı ya. Hadi. Heh. Grafik. Tamam, grafikler bitti. Okey. Ses de bitti. Oynanış da bitti. Abi hataları düzelt. Of. Bu destek veremiyor ki işte şuna da. Of of. Çok fazla özellik geldi arkadaşlar. Sıkıntı. Oyunun kalitesi düşük olacak. Abi yapabildiğimiz kadar büyük bir şekilde ikinci oyun geliştirme ofisi. İki masa atalım. Hiç değilse iki masa sığsın abicim şuraya. Aynen. Abi çalışan. Oyun tasarımcısı. Al abi. Siz hemen geliştirmeye destekle. At abicim şuraya. Hızlıca yapmanız lazım. Daha çabuk. 6 çalışana çıkarttık artık. Hadi hadi. Oyunumuzu çıkaralım. Bölümümüzü de öyle bitiririz arkadaşlar artık. Yavaştan bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Hadi. 16 bit ses, 16 bit müzik. Hadi. Of.
Ve bitti mi? Hadi ya, %94. 95, 96. Arkadaşlar işte ah, o interaktif filme bir yetiştirebilseydik vuracaktık da bu oyundan parayı. Neyse, en azından lisanslı oyun çıkartıyoruz. Daha popüler olacak. Çok güzel. Oo. <laughs> Abicim Tarzan abimiz çok klas ya. Yayınlamak istiyoruz. Kendimiz üreteceğiz. Bir hafta içinde piyasada olur. Aga lisans da 25 dolar. Ama bir tane renkli kitapçık koyarım içine. Aynen. Yüzde kaç? Çok düşük. Yapma bunu ya. %63. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Oyun üretelim. Arkadaşlar hiç güvenmiyorum. O yüzden 250 bin üreteceğim. 4 milyon dolar maliyetimiz var. 50 bin sattı. Evet. Maalesef yapacak bir şey yok. Of of arkadaşlar, of ya. Ah işte o yetiştirebilseydik çok güzel satacaktı. Neyse o zaman arkadaşlar bu bölümümüzden burada sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.